Zonguldak Kozlu sahilinde büyük bir tıbbi atık felaketi yaşanıyor. Bir yıl önce Sağlık Bakanı ve Çevre ve Şehircilik Bakanı'nı araştırma önergeleri vererek uyarmıştım. Göreve davet etmiştim. Ancak yetkililer hiçbir şekilde bir tedbir almadılar ve şu anda hemen denize sadece birkaç metre mesafede bir çöp dağıyla karşı karşıyayız. Evsel atıklarla birlikte tıbbi atıklar karışmış, yerlerde şırıngalar, kan tüpleri, serumlar ve tıbbi atıklar bir arada bulunuyor. İnsan sağlığını ve doğayı tehdit ediyor. Aynı zamanda plastik atıklar da dalgalarla birlikte denize karışıp Zonguldak ve Karadeniz sahiline bu kirliliği, bu zehirleri saçıyor. Yetkililerin bu konuya bir çözüm üretmesini ve bu çöp dağını buradan kaldırmasını istiyoruz.